Merhaba arkadaşlar. C Sharp'ta konumuz AddRange kullanımı. Ee, biz önce biz bundan bir önceki konumuzda e, add, add e, fonksiyonunu kullanmıştık. E, add'de ne yapabiliyorduk? E, dinamik dizilere e, bir eleman ekleyebiliyorduk. E, şimdi ise AddRange'de e, elemanları teker teker eklemek yerine örneğin e, klasik bir dizi tanımındaki elemanları AddRange ile e, dinamik diziye ekleyeceğiz. E, öncelikle burada Array list deyip e, yeniden bir dinamik dizi oluşturuyorum. Evet. Şu an e, dinamik dizimi oluşturdum e, dizi adında. Şimdi ise burada e, integer bir veri tipi ile e, e, normal bir dizi oluşturuyorum. E, dizimin adını ise örneğin sayılar koyuyorum. Evet, şimdi ise bunlara e, değer verelim. Sayılar dizisinde eleman ekleyelim. Örneğin beş, dokuz, on beş, yirmi beş, kırk. Evet. Şimdi arkadaşlar e, bizim burada AddRange ile yapacağımız işlem buradaki sayıları AddRange ile dizi, e, dinamik dizi aktarmak. Yani dizi buradaki diziye aktarmak. E, şimdi bunu şöyle yapacağız. Dizi nokta add, AddRange diyorum burada. Şimdi ise buraya e, burada dizimizin adı nedir? Sayılar yazıyorum parantez içine. Sayılar. Evet. Şu an ben bu fonksiyonla buradaki sayıları e, AddRange ile diziye aktardım. Burada sadece e, sayı olması gerekmez tabii ki. E, string ifadeleri de, e, bool ifadeleri de ve tabii ki char gibi ifadeleri de e, buraya ekleyebilirim. Şimdi ise eklediğim elemanları e, konsol ekrana yazdırayım. Bunun için de tabii for each kullanarak for each e, dinamik dizilerde ne yapıyorduk? Object kullanıyorduk. Object e, object eleman anlamında E L M kullanıyorum. In dizi. Evet, sözü parantezlerimi de açtıktan sonra buraya console write line E L M diyeceğim parantez içinde yazdırmak için. Evet. Ve son olarak console read key diyerek programı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi e, eklediğim elemanlar burada e, konsol ekrana yazdırdık, e, diziyi aktarıp, dinamik dizimizi aktarıp AddRange ile e, dinamik dizileri gördüğünüz gibi e, buradaki sayıları hani teker teker e, yazmak yerine böyle hazır e, sayıları AddRange ile e, dinamik dizimize aktarabiliriz.